Herkese merhabalar. Bugün yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yine Alize Puffy'den atkı yapıyorum. üç yumak Alize Puffy kullanıyorum. Ben bu renk tercih ettim. Başak model çalışacağız. Modelimiz gayet şık duruyor. Ayrıca bu atkımızda bu şekilde kenarlıklar da yapmış olacağız. Diğer atkılarımızdan farklı olarak. E, yumuşacık bir dokusu oluyor yine Puffy'nin olduğu gibi bu modelde ekstra yine yumuşak. E, gördüğünüz gibi desenimiz bu şekilde. Malzemelerimde üç yumak Alize Puffy ve bir adet makasım var. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olduysanız hemen atkımızın yapımına geçiyoruz. Bu atkım için de ben e, hardal sarısı kullanacağım. E, yine sizler de bu rengi kullanmak isterseniz e, Puffy'nin e, iki renk kodlu ve sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş lot numaralı ipi. Şöyle bakın, ipimi koydum. Benim bu atkımı yapmak için on ilmeğe ihtiyacım var. İsterseniz büyütebilirsiniz. Şöyle benim bu on ilmeğimin şöyle ayırayım önce altı, sekiz, on şöyle. Bu on ilmeğimin baştaki ve sondaki ilmeği düz örmek için. Yani modelim bu aradaki sekiz ilmekle yapılıyor. İki model çıkaracağım. Yani bir model için dört ilmeğe ihtiyacım var. Ben şimdi on taneden yapacağım ama sizler büyütmek isterseniz dört dört artırarak gidebilirsiniz. Mesela on değil on dört, on sekiz, yirmi iki bu şekilde büyüterek gidebilirsiniz. Ben atkı olarak kullanacağım için ebatını bu şekilde on ilmekle oluşturacağım. Şimdi şöyle bakın, on taneyi ayırdım. Bu benim onuncu ilmeğim. Şu ipimden gelen on birinci ilmeği onuncu ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sonra devam ediyorum. Bakın dokuzuncu ilmeğim, yine ipimden gelen ilmeği arkadan öne doğru bu şekilde geçiriyorum. Sıradakini sekizden bu şekilde sırasıyla birbiri içinden geçireceğim. Bakın arkadan öne doğru geçirdim. Sıradakini aldım. Geçiriyorum. Bu şekilde hepsini geçirerek ilmeklerimi oluşturuyorum. Yani bir sıra düz örmüş oldum aslında. Düz sık iğne sırası gibi düşünebilirsiniz. Hani tığ olsaydı. Şöyle düzeltip göstereyim. Bakın on tane ilmeğim var. Sağdan sola doğru düz bir sıra ördüm az önce. Şimdi soldan sağa doğru devam edeceğim. Ne yapıyorum? Hemen şu zaten ne demiştim size? Baştaki ve sondaki ilmeklerimi zaten düz öreceğim. Yani şunu yine bir tane şöyle düz ördüm.
Geliyorum modelime. Şu sıradaki iki ilmeğimi alıyorum ve sola çaprazlama yapacağım. Nedir bu sola çaprazlama? Sağdaki ilmeği soldakinin üstünden atıyorum. Bakın sağdakini sola doğru götürüyorum. Bu yüzden sola çaprazlama. Üst taraftan sola götürdüm. Yani önce bu ilmeğimi kullanacağım şimdi, sonra bu ilmeğimi kullanacağım. Bu götürmüş olduğum ilmeğimden bakın ipimdeki ilmeğimi geçirdim önce. Şimdi de şu bakın bunu bırakmıyoruz. Bu sağda kalan ilmeğim alttaki. Bundan da geçirdim bakın. Bu şekilde bakın burada ipim düzdü. Düz ördüğümde bunda bu şekilde sola doğru bakıyor. Şimdi sıradaki iki ilmeğimi alacağım. Bakın bunları bıraktım. Bu sıradaki iki ilmeğimi de bu sefer sağa çaprazlayacağım. Aynı mantık, az önce şöyle sola çaprazlamıştık. Şimdi soldakini sağ üstten götürüyorum. Bakın soldaki üst taraftan sağa geçti. Bunu tutuyorum, bırakmıyorum. Soldan sağa gittiğim için bu solda kalandan ilk olarak sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. Sol ve altta kalandan bakın. Geçirdim. Geldim. Sıradakini de sağdakinden geçirdim. Şöyle yerde göstersem belki daha mı net olur. Bu tarafı da öyle yapalım. Size demiştim ben bir motifim için dört ilmek gerekli diye. İşte bu bir motifimin başlangıcı. Şimdi diğer dörtlüme geleceğim. Bunlarda da aynı işlemi uygulayacağım. Aynı motif çünkü. Geldim bakın ilk iki tane ilmeğimde ne yapıyordum? Sola çaprazlama. Sağdakini aldım. Bakın şöyle üst taraftan sola doğru attım. Şöyle çapraz duruyor bakın. Bu şekilde. Önce şu sola gelenden bakın ipten gelen sıradaki ilmeğimi geçirdim. Şimdi şu sağda kalandan ipten gelen sıradaki ilmeğimi geçirdim. Bakın sola, sağa, sola. Şimdi yine sağ yapacağım. Nasıl yapıyorduk? Sıradaki iki ilmeğimdeyim. Bunu geldim sağa doğru üstten aldım. Şu şekilde. Öncelikle soldakinden geçireceğim. Bakın hemen ipimden gelen sıradaki ilmeğimi buradan geçiriyorum. Şimdi sağda kalan ilmeğimden geçirdim. Zaten şu sonda bir tane kaldı. Bunu düz örüyorduk. Ondan da bir tane geçirdim. Şöyle düzeltip göstereyim size. Bakın sol, sağ, sol, sağ. Bunlar düz. Aslında zaten bütün atkım bu iki sıramın tekrarı şeklinde ilerleyecek. Bir sıra düz, bir sıra bu sola ve sağa doğru giden kısım. Şimdi düz olan kısımdayım ben. Ne yapıyorum burada? Toplam on ilmeğim vardı. Zaten her sıra sonunda ilmek sayım değişmiyor. Yine sırasıyla bakın. bir. İpimden gelen sıradaki ilmeği geçiriyorum tek tek bütün ilmeklerden. iki. Çaprazlama yapmıyorum. Dümdüz geçiriyorum sırayla.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu da sonuncusu. Bakın dümdüz geçirerek bu sağdan sola gittiğim düz sıramı yine tamamladım. Şimdi ne yapıyorum? Soldan sağa yine çaprazlamalı sırama geldim. Ne yapıyorduk? Öncelikle ilk ilmeğimiz her zaman düz. İlk ve son. Bunu düz ördüm. Şimdi ilk sola çaprazlayacağım. Bakın sağdakini sola attım üst taraftan. Bunu tutuyorum alttakini. Üstteki solda olduğu için önce üsttekinden sonra alttakinden geçirdim. Sıradaki iki ilmeğimi sağ çaprazlıyorum. Soldakini üstten sağa attım. Alttaki solda olduğu için önce alttakinden geçiriyorum. Sonra üsttekinden sıradaki ilmeğimi geçirdim. İlk motifim tamam. Devam ediyorum aynı şekilde. Sola çaprazlıyorum şu iki ilmeğimi. Sağdakini üstten sola attım. Sağdakini tutuyorum aşağıdan. Sıradaki ilmeğimi sol üstten geçirdim. Daha sonra sağ alttan geçirdim. Geldim buradaki sıradaki iki ilmeğime sağ çaprazlıyorum. Soldakini sağ tarafa yukarıdan attım. Önce soldan gittiğim için sol alttakinden geçiriyorum. Daha sonra sağ üsttekinden geçirdim. Son ilmeğim düz zaten. Sıradaki ilmeğimi düz bir şekilde geçirdim. Şöyle hemen ilmeklerimizi düzeltip gösterelim. Bakın modelim zaten bu şekilde ilerleyecek. Görüyorsunuz bakın. Şu oluşum bu. Şuradaki V'ler, şuradaki de düz sıramın şeyleri, ilmekleri. Bu şekilde bir sıra düz, yani şurada şu dikine olanlar daha sonra şöyle V şekilleri ilerleyecek. Ne yapıyordum? Sağdan sola dönerken de yine ipimden gelen sıradaki ilmekleri sırasıyla geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Böyle bakın. İki tekrar yapmış oldum size. Bir sıra düz, bir sıra ım, çaprazlama, bir sıra düz, bir sıra çaprazlama şeklinde. Bu şekilde ilerleyeceğim. Devamını göstermiyorum çünkü değişen hiçbir şey yok. Buradan çaprazlama sıram, sonra düz sıram. Yani sağdan sola hep düz sıram, soldan sağda hep çaprazlama sıramı yapacağım. İstediğim boyuta gelene kadar bu şekilde öreceğim. Ben üç yumak kullanıyorum. Bunu da söylemiş olayım. Hemen arka tarafta istediğim uzunluğa gelene kadar ilerleyeceğim. Daha sonra birlikte e, kenarlık yapacağız ve atkımızı kapatacağız. Atkımı istediğim yere kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi ne kadar e, ördün derseniz net bir sıra veremem ama yaklaşık doksan yüz sıra arasıydı sanırım. Şuraları saydığımda kenar ilmeklerini yanlış hatırlamıyorsam doksan altı gibi bir rakam çıktı. Normalde bunu saymam. Bunu sayma sebebim de şu. doksan altı doksan altı burada olsa hani yüz yüz desem düz mantıkla iki yüz. Kenarlık yapacağım için bana ipten en az bu kadar ilmek e, kalması gerekiyor. Bu nedenle e, kalan ipimdeki ilmek sayısını da sayarak e, atkımı orada bıraktım. Yaklaşık iki buçuk yumak olduğunu düşünüyorum. Şu kalan ipimde de e, iki yüz ilmek civarı kaldı. iki yüz küsür kaldı. Bu şekilde. E, şimdi en son şuradan sağdan sola doğru düz sıramı ördüm. Ee, burada artık kapatma işlemine başlayacağım ve kenarlığı da yapacağım. Aslında ikisi birlikte olacak gibi. Ee, göstererek anlatayım, daha net olacaktır. Şimdi şöyle, biz bu e, pufide ilmek kapatmamızı biliyorsunuz ki e, şu bitirdiğimiz ilmeğe doğru yapıyoruz. Yani bu taraftan başlayacağım ve şu ipimin kaldığı tarafa doğru ilerleyeceğim. Nasıl kapatıyordum? Zincir çeker gibi bakın. Aldım bu ilmeklerimi. Şöyle birbiri içinden geçireceğim. Bu soldakini zincir çeker gibi sağdakinin içinden geçirdim. Bakın bir ilmek kapattım. Aldım soldakini sağdakinden geçiriyorum. Bu şekilde sırasıyla soldakileri sağdakilerden geçirerek kapatacağım. Artık son ilmeklerime doğru geliyorum. Bakın sonuncusunu da geçirdiğimde normalde burada bitirebiliriz atkıyı. Sizler isterseniz hani ipim yetmedi, ben bu kadar kısa istemiyordum, kenarlık yapmayacağım derseniz burada kapatıp bitirebilirsiniz. Burada ipinizi kesebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Ama şimdi şu kenarları birazcık dağınık görünüyor ya, bunları biraz toparlamak adına bir kapatma yapacağım. Şimdi bakın şu ilmeğimi bırakacağım ve bu kenardan ilmek çıkarma işlemime başlayacağım. Ee, şöyle bakın ilmeklerim görünüyor zaten. Bu ilmeklerimin şöyle iki tane kanadı var. Ön kanadını kullanacağım ortadan.
sokup böyle önden çıkaracağım. E, yalnızca şöyle bu köşe olan ilmeklerimden şuralardan bakın iki tane çıkaracağım. Bunun sebebi de köşelerde kasma olmaması. Yalnızca bakın buralardan ikişer tane çıkarıyorum. Kalan kısımdan bakın her birinden birer tane çıkarıyorum. Bakın ortadan girdim, önden çıkardım. Her birinden birer ilmek çıkaracağım. Şöyle nasıl durduğunu da gösterelim. Şu iki tane olduğu için bu şekilde. Bakın böyle birer tane ilmeklerim çıkacak. Bunu aşağı kadar gideceğim. E, atkımın diğer enindeki kısmı da yine size gösteririm. Hemen aşağıya kadar tamamlayıp geliyorum. Köşeye kadar geldim bakın. Şuradaki ilmeğimden köşe olduğu için yine iki tane geçireceğim. Bakın buradan iki ilmeğimi geçirdim. Şimdi buradan nasıl devam ediyorum? Başlamış olduğumuz bakın ilmeklerin aralarından zaten buradaki ikinin biri bu tarafın, biri bu dik tarafın. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle ortasından geçiriyorum bakın. Yani zaten bu kısım çok da şey değil. Hani baktınız çok kasıyor, bir yerine iki tane geçirseniz de hani hata olarak görünmez o. Yeter ki kasma yapmasın. Oraya birazcık hani göz kararı da yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın ilmeklerin aralarından geçiriyorum. Şurada gene köşeye geldim. Bakın köşede şu ön ilmeği alıyorum. Buradan iki tane geçiriyorum. Yine bir tanesi bu tepe için, bir tanesi de bu yatay olan kısım için. Bu şekilde. Şimdi bu son sıramız. Kapatma yaptığımız yere kadar yine bunun ön ilmeklerini kullanarak birer tane geçireceğim. Bütün kenarlarını dolaştım bakın. Şurada ilk kapattığım yere geldim. Şimdi buradan zaten kapatmaya başlamıştım. Bakın nerede kalmıştım? En son bu ilmeğimi bırakmıştım. Aynı şekilde kapatmaya devam ediyorum bakın. Birbiri içinden geçiriyorum. Aynı şekilde bakın soldakini sağdakinden geçiriyorum. Zincir çeker gibi bu şekilde kapatmaya devam ediyorum. Bütün kenarları dolaşacağım bu şekilde. En son şurada bakın ipimin bitmiş olduğu yere kadar geleceğim. Bu kısmı artık size burada göstermiyorum. Arka tarafta kenarlarını kapatıp geliyorum. Sonuna kadar kapattım bakın. Başladığım yere geri geldim. Şimdi şuradan artık ipimi kesebilirim. Zaten gördüğünüz gibi çok az bir ipim kaldı. Şöyle sıradaki ilmeği genişlettim bakın. Bir tane daha genişleteyim, garanti olsun. Şöyle buradan da ipimi kestim.
Şöyle yapıyorum, bakın şu son ilmeğin içinden bu ipimi geçiriyorum. Bu şekilde düzgün durması için de şuradaki ilmekten geçireceğim. Şöyle. Hı, bakın bu şekilde kapattığım kısım belli olmasın diye böyle yaptım. Ama şunu da şöyle arka tarafa atmak istiyorum. Hani ön tarafımın şeklini bozmasın diye atkımın arka tarafına attım. Ee, bu attığım kısmı da şöyle, yani hangi ilmek olduğu fark etmez. Yakınındaki herhangi bir ilmekle, pardon. Mesela şurada bir ilmeğim var. Bundan geçirip düğümleyeyim. Dediğim gibi herhangi bir ilmek olur. Sadece düğüm atacağım. Şöyle arkada görünmesin diye. Bakın bu şekilde düğümledim. Düğümledikten sonra da şöyle bazı ilmeklerden, tığ da kullanabilirsiniz bu arada bu aşama için. Şöyle birazcık geçiriyorum bazı ilmeklerden arka tarafta kalacak şekilde. Böyle kaybediyorum. Zaten pofuduk olduğu için hiç belli olmuyor. Şu son kalan ucu da artık kesebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi birleştirme işlemini tamamladığımızda atkımızın şu kenarları, öbür ucunu da getireyim ben size. Bakın bu da diğer ucum. Şurası kapattığımız kısım. Buralarda da bakın şu şekilde kenarlarında düzgün böyle başak şekilleri oluşuyor. Bu kenarları bu şekilde ilmek geçirme sebebimiz buydu. Kenarların düzgün görünmesi için bu işlemi yaptık. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Yalnızca tabii tek şekilde ördüğümüz için buraları bu şekilde V iken buraları ters V şeklinde oldu. Ben buna çok fazla takılmıyorum. Ama hani olur da sizler ben böyle istemiyorum derseniz yarılarında falan, çünkü sonuçta hani doladığınızda ense kısmınıza gelecek. Ee, yarısını örüp yarısına da oradan ilmeği baştan başlayıp o şekilde örebilirsiniz. Yani bir bu taraftan bir bu taraftan gelebilirsiniz. İki tarafta aynı olsun derseniz. Ama ben uğraşmak istemedim ki taktığımda da güzel görünüyor. Hani beni rahatsız eden bir şey olmadı. Sizin tercihinize kalmış.
E, bu atkı ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi büyüterek battaniye vesaire de yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ki bildirim çanlarını da açarsanız videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. E, yaparken takılırsanız sorularınızı yorumlardan sorabilirsiniz. Görüşlerinizi de buradan bizlerle paylaşabilirsiniz. Eğer sizler de bu atkıdan e, ördüyseniz fotoğraflarınızı, videolarınızı Instagram hesabımızdan yine e, bizimle paylaşabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.